Düşünün, piyasalar her saniye trilyonlarca doları yutarken bir grup yatırımcı sessizce servet biriktiriyor. Diğerleri ise anlık heyecanın kurbanı olup her şeyi kaybediyor. Peki siz hangi taraftasınız? Bu soru finansal geleceğinizi belirleyebilir. Merhaba, ben Aknur, kanalımdan selamlar. Bugün yatırımın en kritik ikilemini masaya yatırıyoruz. Uzun vadeli stratejiler karşısında kısa vadeli hamleler, sistemli bir çerçevede buy and hold'un gücü mü yoksa day trading'in temposu mu? Bu on beş dakikalık derin dalışta iki bin yirmi altının en sıcak verileriyle her şeyi parçalara ayıracağız. Başarı oranları, riskler, vergi tuzakları ve sizin için en akıllı yolu nasıl seçeceğiniz. Eğer paranızı gerçekten büyütmek istiyorsanız videoyu bitirene dek ayrılmayın. Çünkü sonunda cebinizi dolduracak bir stratejik sır paylaşacağım ki yıllarca kullanacaksınız. Hazır mısınız? O zaman temelden başlayalım ve adım adım yükseltelim. Yatırım dünyasına giriş yapalım. Temelde bu iş paranızı akıllıca konumlandırarak zamanla katlamak üzerine kurulu. Ama yollar ikiye ayrılıyor. Biri uzun vadeli ki yılları hatta on yılları kapsar, diğeri kısa vadeli ki dakikalar veya günler içinde sonuçlanır. Neden bu ayrım hayat memat meselesi? Çünkü iki bin yirmi altıda Federal Rezerv'in faiz indirimleri, A I patlaması ve küresel tedarik zinciri sarsıntıları gibi faktörler her şeyi alt üst ediyor. Son raporlara göre bireysel yatırımcıların yüzde yetmiş ila doksan yedisi kısa vadede para kaybederken uzun vadeli yaklaşımlar ortalama yıllık yüzde on on dört getiriyle enflasyonu ezip geçiyor. Compounding etkisi burada devreye giriyor. Basitçe kazancınızın üzerine yeni kazanç eklenmesi demek. Örneğin yüz bin liranız yüzde on büyürse ertesi yıl o büyüme üzerinden devam eder ve yıllar içinde muazzam bir birikime dönüşür. Schwab'ın iki bin yirmi altı Outlook'una göre bu etkiyle A B D hisse piyasaları önümüzdeki on yılda yüzde on civarı yıllık getiri vaat ediyor. Ki bu kısa vadeli dalgalanmalara kıyasla çok daha istikrarlı. Uzun vadeli stratejilerin tahtındaki kral buy and hold. Bu yöntem kaliteli bir varlık seçip onu yıllarca elinizde tutmak anlamına geliyor. Morgan Stanley'nin iki bin yirmi altı tahminlerine göre S and P beş yüz endeksi yüzde on dörtlük bir yükselişle yedi yüz sekiz yüz puana tırmanabilir. Bu buy and hold yatırımcıları için altın fırsat. Efsaneler gibi Warren Buffett'ı düşünün. Berkshire Hathaway portföyüyle on yıllardır aynı hisseleri tutuyor ve trilyonlarca dolarlık varlık yarattı. Avantajları saymakla bitmez. Birincisi, maliyetler minimum, sürekli alım satım yapmadığınız için komisyonlar ve işlem ücretleri düşük kalır. İkincisi, vergi avantajı muazzam. iki bin yirmi altıda A B D'de uzun vadeli sermaye kazançları vergisi yüzde sıfır yirmi arasında değişirken Türkiye'de de benzer şekilde uzun tutuşlar bazı muafiyetler getiriyor.
Üçüncüsü, piyasa çalkantılarını sindirme gücü. PIMCO'nun analizine göre iki bin sekiz krizinden beri piyasalar yüzde beş yüzün üzerinde toparlandı ve iki bin yirmi altıda A I odaklı büyüme bu trendi sürdürecek. Dördüncüsü, psikolojik rahatlama. Günlük haber bombardımanından etkilenmiyorsunuz. Zaman sizin müttefikiniz oluyor. Eksileri mi? Tabii ki sabır gerektiriyor. Hızlı kazanç fırsatlarını kaçırabilirsiniz ve eğer yanlış bir sektör seçerseniz gibi eski enerji şirketleri yerine yeşil teknolojiyi ıskalarsanız büyüme potansiyelini kaybedersiniz. iki bin yirmi altı trendlerinde Bankrate'e göre A I, sürdürülebilir enerji ve fintech gibi alanlar buy and hold için biçilmiş kaftan. Çünkü on yıllık horizonlarda yüzde on beş yirmi getiri potansiyeli taşıyorlar. Peki bu stratejiyi sistemli hale nasıl getirirsiniz? Sistemlilik, duygusal kararları devre dışı bırakmak demek. Uzun vadeli için vazgeçilmez araç. Dolar maliyeti ortalaması, yani D C A. Her ay sabit bir miktar yatırın. Piyasa dibe vurduğunda daha fazla birim alırsınız. Zirvedeyken az, bu iShares'in iki bin yirmi altı Outlook'unda vurgulandığı gibi volatiliteyi yumuşatır ve ortalama maliyeti düşürür. Risk yönetimi için portföy çeşitlendirmesi şart. yüzde elli hisse senetleri, yüzde otuz tahviller, yüzde yirmi alternatif varlıklar gibi bir dağılım öneriliyor. BlackRock'a göre bu karışım iki bin yirmi altıdaki enflasyon ve faiz dalgalanmalarına karşı kalkan olur. Düzenli gözden geçirme yapın, mesela her dört ayda bir, ama panikle satmayın. PineBridge'in raporunda belirtildiği üzere bu disiplin karmaşık trading stratejilerini yüzde doksan dokuz oranında geride bırakıyor. X platformundaki son tartışmalarda kullanıcılar buy and hold'un basitliğinin A I botlarının bile yenemediği bir üstünlük sağladığını söylüyor. Çünkü tutarlılık her zaman kazanır. Şimdi madalyonun diğer yüzüne çevirelim. Kısa vadeli stratejiler, özellikle day trading. Bu, aynı gün içinde alım satım yaparak anlık fiyat dalgalanmalarından kar etmek demek. Heyecanlı bir oyun gibi geliyor, değil mi? Avantajları var. Hızlı likidite, volatil piyasalarda günlük yüzde beş on kazanç potansiyeli. Örneğin iki bin yirmi altıdaki Fed faiz indirimleri sırasında. Esneklik yüksek, kötü bir pozisyonda takılı kalmıyorsunuz ve teknik analiz araçlarını M A C D, R S I gibi ustalaşarak piyasa psikolojisini okuyabiliyorsunuz. YouTube'daki uzman panellerde kısa vadeli fırsatların gibi enerji sektöründeki günlük sıçramaların hızlı nakit akışı sağladığı vurgulanıyor. Ama gerçekler acı, dezavantajlar ezici. Quantified Strategies'in iki bin yirmi altı istatistiklerine göre day traderların yüzde doksan ila doksan yedisi para kaybediyor. Volatilite, duygusal hatalar ve yüksek maliyetler yüzünden. Komisyonlar ve spreadler birikince karınızı silip süpürüyor, vergiler de cabası, kısa vadeli kazançlar normal gelir vergisiyle vuruluyor. Türkiye'de yüzde on beş kırk, A B D'de yüzde otuz yediye kadar.
Zaman harcayıcı, ekran başında saatler geçirmek stres ve yorgunluk getiriyor. Trade That Swing'in analizinde başarı oranı yüzde on civarında ve Hero Trader'a göre yüzde doksan yedisi ilk yılda pes ediyor. X postlarında traderlar dopamin tuzağı diyor ama sürdürülebilirlik sıfır. iki bin yirmi altıda A I trading botlarının pazar payı dokuz milyar dolara ulaşınca bireyseller iyice geride kalıyor. Kısa vadede sistemi nasıl kurarsınız? Disiplin her şeyden önemli. Stop loss emirleri koyun, yüzde iki kayıpta otomatik çıkın. Ki bu Smart Asset'in önerdiği gibi kayıpları sınırlasın. Günlük hedef belirleyin, yüzde bir karla yetinin ve riski sermayenizin yüzde biriyle kısıtlayın. Eğitim olmazsa olmaz, demo hesaplarla pratik yapın, kitaplar ve kurslarla teknik öğrenin. Phillip Capital'in rehberinde intraday trading'in yüksek kaldıraç sunduğu ama overnight riski olmadığı belirtiliyor. Ama Monarch Net Worth'a göre yeni başlayanlar için başarı oranı yüzde bir ila beş arasında. X'teki son threadlerde C Z, Binance gibi isimler bile buy and hold'u tercih ettiklerini söylüyor. Çünkü day trading'in yüzde doksan losers gerçeği değişmiyor. Karşılaştırmaya gelelim. Uzun vadeli mi, kısa vadeli mi üstün? Veriler net konuşuyor. Morningstar'a göre S and P beş yüz son on yılda yıllık yüzde on üç nokta üç getiri verdi. Ama day trading'de bu oran yüzde bir ila ikiye iniyor. Maliyetler ve hatalar nedeniyle. Uzun vadeli yatırımcılar enflasyonu ezerken kısa vadeliler çoğunlukla sıfırlanıyor. Reddit tartışmalarında kullanıcılar buy and hold'un bir represent returns dediği gibi tarihsel başarı ezici. Kim için hangisi? Eğer yirmili otuzlu yaşlardaysanız, risk toleransınız yüksek ve emekliliğe vakit varsa uzun vadeli ideal, J P Morgan'ın planlama rehberinde vurgulandığı üzere bileşik getiriyle servet kurarsınız. Deneyimliyseniz ekstra gelir için kısa vadeli deneyin ama ana sermayeyi korumak şart. Hibrit model popüler, yüzde yetmiş uzun vadeli, yüzde otuz kısa. Bu PineBridge'in iki bin yirmi altı Outlook'unda önerilen dengeli yaklaşım. Grafik özetine değinelim çünkü görseller olmadan da netleştirebiliriz. Uzun vadeli getirileri gösteren bir grafik düşünün. Yatay eksende yıllar, dikeyde getiri oranı. Uzun vadeli çizgi istikrarlı bir yükseliş gösterir. Compounding etkisiyle eğri yukarı kıvrılır. Örneğin on yılda yüzde yüz iki yüz artış. Kısa vadeli çizgi ise zigzag dolu, keskin inişler ve çıkışlarla volatiliteyi yansıtır, net getiri düşük kalır. Bir diğer grafik vergi karşılaştırması. Uzun vadeli sütunlar düşük yüzde sıfır yirmi, kısa vadeli yüksek on beş kırk, Ki bu maliyet farkını vurgular. Bu özetler Schwab'ın verilerine dayalı, uzun vadeli bonds bile yüzde dört nokta sekiz getirirken kısa vadeli cash equivalents yüzde üç nokta üçte kalıyor. Genel sistemli yaklaşım nedir? Her stratejide duyguları kapı dışarı edin, plan oluşturun, hedefler koyun gibi beş yılda iki katlama, riskleri hesaplayın ve işlem günlüğü tutun, her hamleyi not alın, hatalardan öğrenin. iki bin yirmi altıda platformlar gibi Robinhood veya yerel borsalar A I entegrasyonuyla süreçleri hızlandırıyor. Ama temel kural, eğitimsiz adım atmayın. X'teki uzmanlar uzun tutmak kısa vadeden beş kat fazla kazandırır diyor. Compounding ve düşük risk sayesinde. Reddit'te de benzer D C A ile fiziksel altın bile ekleyenler var. Sonuçta arkadaşlar, yatırım bir maraton, ani bir depar değil. Çoğu insan için buy and hold zafer getirir ama kişiye özel uyarlayın. Sır mı? Hibrit başlayın, ana portföyü uzun vadeli kurun, küçük bir kısımda kısa vadeli test edin. Bu iki bin yirmi altının belirsizliklerinde dengeli kalmanızı sağlar. Eğer bu içerik aydınlattıysa like'ı basmayı unutmayın, abone olun ve yorumlarda kendi stratejinizi paylaşın. Belki bir sonraki videoda tartışırız. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir dahakine görüşelim.